Merhabalar YouTube Genshin'in karakter rehberlerinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de Freminet karakterinden bahsedeceğiz. Ve şöyle genel özelliklerinden, yeteneklerinden, silahlarından, yadigarlarından, takımlarından ve malzemelerinden bahsedeceğiz. Ve aşağıda zamanlarını görebilirsiniz, hangisini ne zaman konuştuğumuzu. Ve son olarak da eğer ki bu beğen videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala destek olmak istiyorsanız da süper teşekkür ve katıl üyelikleri falan filan var. elli kere falan V dedim ama artık bir noktadan sonra kendimi kaptırdım. V demeye devam etmek istiyorum o yüzden. Ama her neyse, hadi genel özelliklerinden başlayalım. Öncelikle Freminet karakteri, Fremine karakteri bu arada, buz karakteri, Cryo karakteri ve Claymore kullanan, çift elli kılıç kullanan bir karakter ve aynı zamanda main D P S olan bir karakter. Onun dışında tier listelerde dördüncü sıradaki, bu çok kötü demek aslında baktığınızda. Yani çok da kullanmayı tercih etmemeniz gereken bir karakter. Eğer ki aşırı zor durumda kalmadıysanız kesinlikle kullanmayın. Yani onun dışında başka karakterleri kullanabilirsiniz. Elbette hani tipini sevmişsinizdir, o yüzden kullanayım falan diyorsunuzdur. Ama yine de hani bunu kasmayı düşünebilirsiniz ama yani takımınızın üyesi yapmayın bence en azından. Yani etrafta gezerken yine o kadar sorun olmaz ama yapmamaya dikkat edin. Onun dışında önemli özelliklerinden birisi hem cryo hem de physical hasar verme, ya fiziksel hasar verme konusunda iki farklı build'i var. Ben bunlardan özellikle fiziksel olandan bahsedeceğim bu bölümde. Ama tabii ki de cryo olandan da bahsedeceğim, hani temel özelliklerinden falan. Onun dışında hemen başka bir özelliği var mı? Yani güçlü cryo etkileri var, sadece buz etkileri var. Sürekli hani buz hasarı falan verebiliyor ama fiziksel hasarı daha güçlü. Öyle yani genel özellikler bu kadar. Hadi yeteneklerinden başlayalım. Öncelikle E yeteneğimiz bizi basınç alanına sokuyor. Şöyle bu basınç alanıyla birlikte artık düz vuruşlarımız basıncın süresini arttırıyordu. Yok, E vuruşlarımız basıncın süresini arttırıyordu. Ve böylelikle basıncı yükselte yükselte daha da güçlendirmeye çalışıyordu. Bu arada galiba galiba basınç başladıktan sonra durmamız gerekiyor. Öyle. Şöyle bir daha vuralım. Aynen, bu arada basınç durduktan sonra durmamız gerekiyor. Hemen şöyle bu arada şunları vuralım. Çünkü yani dediğim gibi Freminet çok güçlü bir karakter değil. Fremine çok güçlü bir karakter değil, o yüzden. Şöyle gördüğünüz gibi yani basınç alanı, ultisi de böyle yine ekstra bir alana daha giriyor. Ekstra bir dalgıç halinde. Ve bu sefer de şöyle gördüğünüz gibi ekstradan böyle vurabiliyoruz falan. Bir şeyler bir şeyler oluyor yani. Bunların detaylarını birazdan göreceğiz zaten.
Ya verdiği hasar kötü değil bu arada. Tamam, verdiği hasar kötü bu arada. <laughs> Gerçekten on bir bin ne ya? Ve maksimum verdiği on bir binmiş yani. Ben öyle düşünmemiştim. Kendisi de ölüyor gibi bir hal aldı ama her neyse şöyle. Hadi hemen yeteneklerine şuradan bakalım. Öncelikle yetenekler. Gelelim yeteneklere. Normal saldırıları bildiğiniz normal saldırılar. Bütün claim oyuncularda aynı zaten. Sonra element yeteneği. Freminet buz hasarı veren yukarı doğru bir saldırı yapar ve on saniyeliğine Pers göstergesine girer. Pers göstergesi etkin durumdayken Freminet'nin element becerisi parçalayıcı basınca dönüşür. Parçalayıcı basınç Pers göstergesinin basınç seviyesine göre farklı türlerde saldırılar yapar ve ardından Pers göstergesini sonlandırır. Ha, buna göre yapıyormuş. Yani sıfırda olursa yeniden buz hasarı veriyormuş. birde olursa hem buz hem fiziksel hasar veriyormuş ama bu sefer dikey bir darbe vuruyormuş. Ve eğer ki dördüncü vuruşunuzu yaptıysanız, dördüncü vuruştan sonra Pers'i aktive ederseniz bu sefer tamamen fiziksel hasar veriyormuş ve normal saldırının yerine parçalayıcı basınç alıyormuş bundan sonra. Pers göstergesi Freminet normal saldırısını yaparken buz hasarı veren buzul dalgaları çıkarır ve Pers'in basınç seviyesini artırır. Bu şekilde verilen buz hasarı element becerisi hasarı sayılır. Arkesi de ruhmuş. Bu genel Fontaine'lerin özelliği, bu arke olayı ruh veya öz oluyor. Bununki ruhmuş. Belirli aralıklarla Freminet yukarı doğru bir saldırı yaptıktan sonra ruh nefesi dikeni oluşturur. Ruh tesirli buz hasarı veren yukarı doğru başka bir saldırı daha gerçekleştirir demiş. Element patlaması dokunulmaz derecede soğuk olan bir dalgalar zinciri çıkararak buz alan hasarı verir. Tazyikli buz element becerisinin bekleme süresini sıfırlar ve Freminet'nin on saniyeliğine su altı avcısı moduna girmesine neden olur. Su altı avcısı modundayken Freminet'nin müdahaleye karşı direnci artar. Element becerisi tazyikli buz gü- şu güçlendirmeleri alır. Bekleme süresi yüzde yetmiş azalır. Normal saldırılar Pers göstergesine ek bir basınç kademesi sağlar. Böylece hızlıca dördüncüye doldurmanızı sağlıyor işte. Ve normal saldırısıyla çıkardığı buzullar asıl hasarlarının yüzde iki yüz oranında hasar verir. Bu etkiler Freminet savaş alanından ayrıldığında kaybolur demiş. Onun dışında bunların önem sıralaması var. Önem sıralamasında öncelikle yetenek, sonra normal, sonra da patlama. Önce yetenek, sonra normal, sonra da patlamaymış. Sonra pasiflerimiz Freminet tazikli buz parçalayıcı basınç becerisini kullanırken Pers göstergesinin basınç seviyesi dörtten azsa tazikli buzun bekleme süresi bir saniye azalır. Freminet düşmanlara karşı tuzla buz tetiklediğinde beş saniyeliğine tazikli buz parçalayıcı basınç hasarı yüzde kırk artar.
Demiş yani genel olarak şu yeteneğini, yani temel element yeteneğini güçlendirmek üzerine. Burada güzel bir özellik var. Kendi grup üyelerinin yüzme dayanıklılığının tüketimini yüzde otuz beş azaltır. Aynı etkiyi veren pasif yeteneklerle birikmez. Yani etrafta gezmek istiyorsanız, özellikle Fontaine bölgesinde su altında gezmek istiyorsanız oldukça işinize yarayacak bir yetenek. Bunu kullanabilirsiniz etrafta gezerken. Aynı zamanda bir de Furina alırsanız yanına çok yani çok iyi olurlar ikisi birlikte. Genel dalgıç özelliklerinden dolayı bu arada. Hemen geçelim takım yıldızlara. Takım yıldızlarda önemli olan C altıyı almak ki zaten dört yıldızlı bir karakter olduğu için C altıyı alması genellikle kolay oluyor. Ama onu almadıysanız eğer C ikiyi almanız önemli. Gelelim başlayalım. Tazikli buz parçalayıcı basıncın kritik oranı yüzde on beş artar. Tazikli buz parçalayıcı basınç kullanıldığında Freminet iki enerji yeniler. dördüncü seviye parçalayıcı basınç kullanılırsa üç enerji yeniler. Burada normal saldırıyı arttırıyor. Bak bu da çok önemli bir özellik. Normal saldırınızı arttırıyor burada. Element yeteneğini değil. Değil mi? Tazikli buz bir dakika. Tazikli buz pardon. Yo, element patlamasını hiç arttırmıyormuş. Yani bunlar böyle garip. Yani abisi mi kardeşi mi o da öyleydi. Lyney Line karakteri de aynı şekildeydi. Normal saldırıları artıyormuş bunların. Neyse. Geçelim. Şuradaydık galiba. Freminet düşmanın üzerinde donma, tuzla buz ve süper iletim tetikledikten sonra altı saniyeliğine saldırısının yüzde dokuz artar. En fazla iki kadem, iki kademeye kadar birikir. Bu etki her sıfır nokta üç saniyede bir tetiklenebilir demiş. Sonra Freminet düşman üzerinde donma, tuzla buz veya süper iletim tetikledikten sonra altı saniyeliğine kritik hasarı yüzde on iki artar. En fazla üç kademeye kadar birikir. Bu etki her sıfır nokta üç saniyede bir tetiklenebilir demiş. Yani güçlendirmeye yönelik şeyler. Ama dediğim gibi hani Freminet çok da kasmanız gereken karakterlerden birisi değil. Eğer aşırı böyle başka hiçbir karakteriniz kalmadıysa belki, ama yoksa hiç gerek yok. Ki o kadar da değildir yani. Neyse geçelim. Şimdi silahlara. Silahlar için notlarım var şurada. Oradan okuyacağım. Size de buraya resimlerini koyacağım. Burada yani bunu bunu istemiyor galiba. Bunu hiç istemiyormuş ama neyse, her neyse başlayalım. Kırık Çamların şarkısı beş yıldızlı fiziksel hasar veriyormuş. Bu arada bu fiziksel build'i, onu da söyleyeyim. Kızıl Çölün İradesi beş yıldızlı kritik oran veriyormuş. Yılan Sırtı dört yıldızlı krit oran veriyormuş. Ve Karlı Gümüş Yıldız dört yıldızlı fiziksel hasar veriyormuş. Bu free to play, o yüzden bunu alabilirsiniz. Bir de eğer ki yani Cryo istiyorsanız onun durumundaki free to play olan da dalgaların gölgesi dört yıldızlı saldırı yüzdesi veriyormuş. Onu alabilirsiniz. Onun dışında başka Cryo'lar da vardı da onları da eklemeyeyim dedim. Bu kadarı yeterli. Sonra yadigarlara geçelim. Yadigarlar bu değil. Yani bunu kullanabilirsiniz ama bu değil. Şöyle göstereyim size. Öncelikle fiziksel hasar kasmak istiyorsanız eğer şuraya geliyorsunuz. Buradaki sönük alevin dörtlü setini almanız gerekiyor. Eğer ki buz istiyorsanız buzda da şuraya geliyorsunuz. Buradaki bunun ikili seti, kış gezgininin ikili seti ve genel bosslarda çıkan Şunun ikili setini, Gladiatör'ün son yemininin ikili setini alıyorsunuz. Böyle iki iki şeklinde yapıyorsunuz. Onun dışında ben yine hemen şuraya geleyim. Buradan söyleyeyim. Yadigarlarda. Burada her zaman burası zaten sağlık alıyor, can alıyor. Burası saldırı alıyor. Ondan sonra burası iki durumda da saldırı. Burası eğer fiziksel kasıyorsanız fiziksel hasar, eğer ki cryo kasıyorsanız, buz kasıyorsanız buz hasarı şeklinde. Burası da iki durumda da ya crit oran ya crit hasar şeklinde koymanız gerekiyor. Alt özellikler iki durumda da aynı. Kritik hasar, kritik oran, saldırı yüzdesi ve element yüklemesi şeklinde bunları almanız en iyisi olacaktır. Onun dışında takımlara geçelim. Şimdi Freminet bir main D P S olduğu için yanına önemli karakterler almak istiyor. O yüzden de mesela yani yancı olarak bu arada önemli karakterler istiyor. İşte sub D P S olarak mesela Raiden Shogun olabilir burada. Onun dışında Yae Miko olur mesela. Sonra Fischl olabilir. Bunları alabilirsiniz. Sonra support karakter olarak Xingqiu olabilir yanına. Sonra sonra tabii ki de Furina olabilir. Az önce söylediğim gibi işte. Sonra Yelan olabilir. Bunları alabilirsiniz. Başka kim olabilir? Şöyle baktım hemen. Bir Mona varmış. Mona'yı önermişler. Sonra Rosaria'yı önermişler. Rosaria nerede bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok Rosaria'nın nerede olduğuna dair. Şuradaymış. Rosaria olabilir. Shenhe olabilir. Bu tarz support karakterleri alabilirsiniz. Bir tane de healer karakter ki burada bir de en önemli karakter aslında yancısı olarak. Bakalım o muhtemelen yukarı taraflardadır. Mika karakteri. Mika'yı da çok öneriyorlar Freminet'nin yanına. Onun dışında dediğim gibi healer'larda Bennett olabilir, Kokomi olabilir, Kuki Shinobi olabilir, Diona olabilir. Herhangi healer'lar işte. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Geçelim malzemelere. Hemen malzemeler için öncelikle şuraya geliyorsunuz. Yetenekleri için bu arada aşağıda da görebiliyorsunuz zaten. Burada salı ve cuma günleri olanları almanız gerekiyor. Adalet Felsefesi ismi. Onları toplayabilirsiniz. Sonra canavarlarımız. Hemen canavar takibini şuraya tıkladığınızda yapıyorsunuz. Düşmanlara geldiğinizde kolay düşmanlar içerisinde. Burada şunları, Fontamer sapkınlarını toplamanız gerekiyor. Burada alaca kristalleri topluyorsunuz. Burada rota çizleyerek gidebilirsiniz. Onun dışında bitkilerimiz. Artık onun dışında demeyi bırakmam lazım bu arada, lanet olsun ama. Neyse, bitkilerimiz için şurada hemen size bir tane alan açtım. Burada resmini görebilirsiniz ama interaktif haritadan takip etseniz daha iyi olur. Onu yine hatırlatayım size. Bitki ejderimiz varmış şurada. Haftalık boss'u olarak ben buna bitki ejderi diyorum, daha adı farklıydı. Her neyse, şunu almanız gerekiyor. Dünyaya yayılmış eğrelti otu. Ve son olarak da normal boss'umuz var. Normal boss'umuz buradaki boss. Hemen buraya gelip yapalım. Bu sefer artık öğrendim bu arada hangisi olduğunu buradakinin. Gidip dövelim onu.
Çünkü geçenlerde hep yanlışla savaşıyormuşum. Geçen bunlarda, yani bu boss'un olduğu diğer karakterlerde hep yanlış boss'la savaşmışım. Ama önemli mi? Değil. Zaten ikisi de neredeyse aynı birbiriyle. Buradaki hangisiydi ya bu arada? Tamam. Adam dansçı yazmışım ya bir de gerçekten <laughs> iğrenç bir yazım ama neyse. Not olarak mükemmel notlarım. Adam dansçı ile buluşacakmışız. Zaten aşağıda yazıyor bu arada. Hemen savaşalım adam dansçıyla. Yani bu karakterin önemli özelliği ikisi birden saldırıyor ama sadece biri hasar alabiliyor. O yüzden ona dikkat etmeniz lazım. Onun dışında hani çok bir önemli özelliği de yok.
全部 丸 見えね。
Yani genel vuruşları çok güçlü iki kişi oldukları için.
見切 りました。
Ama dediğim gibi hani çok da sıkıntı yaratmaz.
僕の名のもとに。
Şöyle
私のお家にいらし。
稲光、すなわち永遠なり。
gördüğünüz gibi. Genel olarak hani çok da zor bir boss değil. Buradan bunu da toplayabilirsiniz. Ama neyse. Hadi hemen Freminet'e gelelim yeniden. Ve böylelikle bir bölümü daha bitirelim. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz. Aynı zamanda dediğim gibi bu genel bir rehber. Eğer ki daha fazla sorunuz varsa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hadi güle güle.